Merhaba. Bugün bir hapishane kaçışı yapıyoruz. Şimdi önce etrafıma bakındım ve bir sandık gördüm. Almaya çalıştım ve aldım. İki düğme, beş odun, bir piston, dört odun, bir e, küçük kapı ve bir çalışma masası. Çalışma masasını yere koydum. Ve bir çalışma masası daha yapıyordum ve yaptım. Bir tane ne yapabildiğimi düşünüyordum ve bir tekne gördüm. Yapabildik tekne türlerinden bir tekne yapmaya karar verdim. Çünkü gen kuşlarımın bana söylediği bilgiye göre böyle yaparsam belki çıkabilirim diye düşündüm ve doğru söylemişler. Etrafa bakındım, bakındım, bakındım ve bir şey yoktu. Bir sandığı açtım ve yoktu. Odunları kırıyordum. Kırdım, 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 kırdım. Ve tahtalar yaptım ve biraz çubuk. Ne yapacağımı bilmiyordum. Bir eşya yapabiliyordum. Bir tane kazma yaptım ve bir tane de şey yapabilirdim. Kılıç yapabilirdim ama yapmamıştım. Çünkü bu hapishanede bana gerekmi gerekeceğini düşünmüyorum. Sonra bir merdiven yapıp çıkmaya çalıştım ama unuttuğum şey ki etraf bariyer blokları ve bedrocklarla kaplı. Kaçamay bir blok kıramayacağımı biliyordum. Aşağı doğru düşen bile yerler bile aşağı düşen yerler bile hala aynı bariyer bloğundan. Bu arada bu hapishaneye bakmak bir garip hissettir, garip bir hapishane gibi ve hatırladığım kadarıyla muhabbet kuşumun bana söylediği gibi bu dikitleri kırabiliyorum ve bu tuzak pek işe yaramadı gibi. Evet. Geçiyor beni bir yere atıyor, bir yere atıyor, bir yere atıyor. Bu sanırım benim yere düşmem için. Şöyle bir bakıyorum. Orada bir tane şey vardı. Yine düştüm ve bir sürü aksolotl vardı. Ve burası anladım ki benim düşmem için değil. Burası benim orada tıkılı kalmam için. Ve kıvrak zekamı kullanarak aksolotlu ittirdim ve koydum. Yaşasın, oyunu bitti. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutma yoksa seni.